Kuvars Taşı üçüncü Bölüm. Hoş geldiniz. Doğal Taşlar serimizin üçüncü bölümünde saf şifanın taşı olarak bilinen kuvarsla tanışıyoruz. Bu video, kuvars enerjisini sadece tanıtmakla kalmayacak. Aynı zamanda onun yüksek frekanslı titreşimine aktif uyumlanma sağlayacak. Kuvars, evrensel şifacıdır. Zihinsel berraklık, enerji temizliği ve aurasal denge sağlar. Tüm çakralarla uyumlu çalışan bu taş, özellikle taç çakrayı aktive eder. Enerji alanındaki blokajları temizler, diğer taşların gücünü de yükseltir. Beyaz, şeffaf, bazen puslu yapısıyla adeta saf bir ışık taşıdır. Kuvars, kimyasal olarak saf silisyum dioksit içeren bir mineraldir. Dünyanın pek çok yerinde yaygın olarak bulunur. Özellikle Brezilya, Madagaskar, A B D ve İsviçre en güçlü kuvars kaynakları arasındadır. Enerji uyumlaması başlıyor. Şimdi bulunduğun yerde rahat bir şekilde otur. Ellerini kalbine ya da başının üstüne, taç çakra noktasına yerleştir. Derin bir nefes al ve şu niyeti içinden geçir. Kuvars taşının saflaştırıcı, şifalandırıcı ve berraklaştırıcı enerjisine uyumlanmayı seçiyorum. Alanımda sevgiyle çalışmasına ve rehberlik etmesine izin veriyorum. Hayalinde parlak beyaz bir ışık düşün. Bu ışık şimdi başından aşağıya doğru yavaşça akıyor. Zihnini arındırıyor, kalbini yumuşatıyor. Bedenindeki tüm ağır enerjileri ışığa dönüştürüyor. Kuvars şimdi enerjine dokundu. Sen artık daha berrak, daha hafif ve daha yüksek frekanslısın. Ne zaman ihtiyaç duyarsan bu saf ışığa yeniden bağlanabilirsin. Çünkü sen saf enerjiyle uyumlu yaşamayı hak ediyorsun.